Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. ATV'nin en sevilen dizilerinden olan her pazartesi bizlerle buluşan Maraşlı dizisinin başrol oyuncuları Güzeller Güzeli Alina Boz ve yakışıklı oyuncu Burak Deniz, sosyal medyada en çok konuşulan kadın ve erkek oyuncular listesinde tam üst üste 10 kez birinci olarak yeni bir rekora imza attılar. Ortalığı yakıp yıktılar. Burak Deniz ve Alina Boz ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.